Tabii kapitalizmin de nasıl kötü bir rejim olduğunu hep anlattılar, konuştular. E şimdi komünizm çöktü. Nereye gidecekler? Kapitalizme mi? kırk sene sen kapitalizm şöyle kötüdür, böyle kötüdür dedin. Kapitalizme gidemezsin ki. İşte tam o sırada biz yüz elli tane Müslüman ülke iş adamıyla Kırgızistan'a gittik. Ve bunların üniversitesinde üç gün adil düzen semineri yaptık. Bunlar çok yüksek seviyede ilim adamları oldukları için onu bir dinlediler. Tamam, biz çözümü bulduk dediler. Onun için bugün konuşurken dahi biz adil düzene inanan insanlarız diye miting sahasında söylüyor. Elbette. Bunda, bunda şaşacak hiçbir şey yok. Kırgız içinde bu böyle, Amerika içinde böyle, Japonya içinde böyle. Bütün insanlık adil düzene dönmeli. Kim önce dönerse hepsinden ileriye o gider.